Efendim?
Çok ucuz.
Evet, hadi bakalım. Soldan başlayalım.
Ben böyle gezeceğim. Bir şey görürsem sana söylerim zaten.
<laughs> Tamam.
Anne bak maymun maymun.
Su içebilir miyim? Az bir su versene. Açsana. Heyecan var mı?
Çaktırma çok.
Tamam.
Belki yasak olabilir.
Bizon.
Ne?
Amerikan bizonu. Şu.
Kafası kocaman.
Sevdirmek mi istiyorsun? Oğlum ya. Harbi çok büyük değil mi bu? Hayvan gibi bak, elim burada.
Demirler olmasa var ya çoktan bırakmıştım altın.
Bu ne?
Palo.
Pulu.
Palo ailesi var ya.
Tavus kuşu mu bunlarda? Hay hay hay.
Bir şey var.
Hadi gidelim biraz.
O ne lan, bıyıklara bak.
Ne?
Kafaya bak.
Bunu.
Hmm.
Aha bu düğündeki.
Ay bunlar çok kötü kokuyor.
Düğünündeki.
Merhaba. Neydi lan bunları açmasını sağlayan şey?
Bilmiyorum ki.
Allah'ım çok kötü kokuyor. İçeriden kapıyı açıyormuş ayağının tersiyle.
Yokmuş ki. Zebra. Brrr.
Zebra görmek isterdim yani.
Tam başka yerde vardır.
Hayır bu lama işte. Hayır bu lama işte. Tüküren.
Gel buraya gel. Gel. Evet, evet tükürdü. Ağzından balgamı aldı. Pu. <laughs> Tamam hadi gel. Gözleri çok iyi ya.
Ay o ses neydi?
Bilmiyorum.
Walking Dead'de sizi nasıl
Ağla geyikten. Bak oradaki oturanı da var.
korkuyor. İrkiliyor hemen sesini. Ediyor.
Domuzu merak ediyorum ama. İnşallah vardır. Tosun mu ne bu?
Koyuncuk. Bunu lan bunu çevirmiş ha.
Orada sıkışmış. Hah, seni çekiyorum.
Ya. Bence de bu arada.
Yok be.
Senin orada ne işin var? İnek lan o bildiğin bence.
Lan sen burada ne yapıyorsun?
O şu renkli beyaz olan çok güzel. Yerde duran.
Şu.
Hmm. Bu ne olur mesela?
Ben şu kaplanı... Oha. Gerçek mi lan bu kaplan?
Ya hangi?
Oha. Yok.
Aslında mı gidiyor? Kaplan.
Evet kaplan.
Ama bunlar ondan ona gitmiyor. Ben de görmek istiyorum.
Tamam sakin ol.
Şu mesela düşse ne olur?
Lan. Bu ne? Tavşan kardeş.
Çizgini
Oha be, kaplanın gerçekliğine bak.
Gerçek zaten Mahmut.
Evet.
Mahmut kafasını çevirmiyor. <laughs>
Gel. Gelecek mi?
Ölmüş gibi yatmış yere ya.
Lan. Geleceğim mi?
Annem, annem, annem.
Seveyim mi? Gel. Gel.
Yaprakları tutup yemek zannediyor. Elinin şekline bak. Allah'ım sen neler yaratıyorsun. Hile tutuyor bir de. <laughs> Elinin şekline bak.
Aa, bu maymunlar buranın bak, camı kapalı. Şu ana kadar bir fili göremedik.
Aslan mıdır nedir? Fil, zebra, bunlar benim en merak ettiklerimdi.
Ah, bu da dedem ola. Lan, aa, sen ne ben.
Ya bunlar ne yapıyor böyle el ele ya? <laughs>
Ne, bu beni ne çekiyor?
Şunları fotoğraf çeksene.
Bunların kuyruğu uzun olmasının sebebi işte oyunu. Bu ne çekiyor lan? Bu ne lan? Lan bu ne lan?
Neydi bu?
Aha, ayı.
Ne?
Ayı. Bekle şuna bakalım ondan sonra.
Oha ayı.
Zozu bir şey vardı ya, Zezu muydu bir şey?
Anladım da şey yapamadım. Mahmut içeriden kafasını uzattı.
Aha.
Niye kış uykusuna yatmadın? Ne derdin var? Yat yat.
Burası hep kış lan.
Ağzımıza sıçar var ya.
Lan ayı. Çok morali bozuk bunun da var ya, geziyor.
Anam. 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 Anam.
Sütü görmesin bak. Gelsene lan buraya. Karşıdan bakıyor bana bak. Götünü siliyor. Şşt.
Şimdi resmi. Kerefçe.
Şşt.
Şimdi sıçtım. Bak bunu komple kapatmışlar.
Bir de elektrikli falan galiba şunlar.
Evet.
Vallahi efsane kokuyor. Ananın. Hayırlı işler.
Oradaki güven. Karga bağırıyor. Evet. Arkada. Kargadır. Ne? Ne bağırıyorsun? Ne bağırıyorsun? Ha şu. Ne bağırıyorsun ya? Ha kokarca değil mi bunlar da? Mahmut. Abla. Ha. Hey be. Ağzında hurç spor yapıyor be. Bu ne? Kalk kalk.
Gördün.
Oha aslan.
Aslan.
Ömrüm çok fena ya. Ha balım.
Hı hı. Öteki nerede? Bir tane daha çok
Aslan kardeş. Çok da suratsızsın ha. Selfie atalım mı? Dönsün.
Dönmüyor. Ha, sabit durmuyor. Delirmiş. Aynı yerde dönüp duruyor.
Nasıl kükrüyor lan? Titretiyor lan bu. Horluyordu daha demin ha. <clears throat>
Çekip çekip çıkarıyor lan. Ay karısı.
Bak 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 bak. Bak dur. Dur. Kaçma. Ya öyle deme.
Saçımı bozdun diyor. At ve midillili.
Hadi atla.
Ben bilmiyorum. Ay bu niye örgücü sola doğru düşmüş? Skolyozı var bunun. Buna niye örgücü sağa sola düşmüş? Böyle mi oluyor bunların örgücü? Ay ne değişik hayvan ya.
O sabitleştiriyor olabilir. Gel.
<laughs>
Gel gel. Gel öyle gel.
Gel gel.
Al sana su aygırı. Annem bana hep su aygırı diyordu.
Oha, demirlere şey koymuşlar, gördün mü?
Gel gel.
Dikine dikine sivri sivri diken gibi yapmışlar.
Valla.
Hmm. Aşağıya. Şu tarafın demirleri öyle bak.
Her şey ya. Öyle aslanlık yapma bak.
Şşt.
Benim kocam senden daha aslan ha bazı yerler.
Şşt. Şşt. Aslan.
Zahmet olacak. Şu tarafa bir baksanız. Yeter ama. Yeter.
Pençesini yalıyor şimdi. Siz durun diyor şimdi.
Bu ne lan? Şu ne göremiyor?
Bu ne?
Şu ne şurada hareket ediyor?
Yılan falan. Yok. Neydi şu?
İçine mi girmiş? Ne yapmış? Şu şeyler oynuyor.
Hı hı.
Ömrüm bırakma. Ömrüm bir bakıyorsan çok.
Ha, tarantula görmek ister misin? Ha, şurada bak.
Ay ötekinde de. Onlar yılan ama ışıksız diye gözükmüyor ömrüm. Yılan var onlarda. Aşağıdakilerde yılan var. Bak ömrüm yılan hepsi. Yapma yapma.
Ne? <laughs> Ha, tarantula.
Yukarı bak yukarı. Anne sen git kendin bak.
Bir şey yok orada.
Şuna bak, üsttekine bak. Üsttekine bak.
Ya ananı.
Şunda var mı? Şunda var mı?
Bir şey yok onda. Bir dakika sola bak. Bir dakika sıra sıra.
Şunda var mı? Şunda var mı? Aa, o ne lan? Oha lan bunun arasına sokmuş kendini.
Sıcak diye.
Oha! O kadar yer yapmışlar sana. Gözüne dizine dursun.
Burada ne var? Ha, şu maymuncuk mu? Küçük maymuncuk. Bir dakika, ben tuttuğum videosunu çekeyim.
İnşallah o ses.
Karnımdan geldi.
O en sevdiğim salata.
Ne, timsah mı? Ya, aa, lan.
İguana. Ben de Mahmut'un bacaklarını öyle görüyorum. Yılan bu yılan.
Tam da nereden? Aa, burada. Lan dur, korkuyorum.
Şuna bak şuna.
Bir dakika ışığı kapatayım. Gördüm gördüm.
Bu.
Burada bir şey yok galiba.
Bak içeri bak. Ha? Örümcek var burada, iğrenç. Oha mantar oluşmuş ömrü.
Manta.
Vallahi bak mantar ha.
Piton mu bu ne?
Şu yosun mu? Gölgemden göremiyorum başka.
Piton ha.
Sıcak diye oraya gelmiş bence.
Aynen. Oğlum şurası ne? Oğlum şurası ne?
Neresi?
Kapının arkası.
Diğer dışarı. Hı. Gitmiyor. Kardeş, yılan kardeş. <laughs> Korkuyor mu? Ben merak ediyordum yılan. Tamam canım, sakin ol. Tamam, bırakabilirsin.
Şurayı şöyle bir tutsun.
Bu kuş ne?
Bilmiyorum ki. Benim gitmem lazım. Çok yürüyeceğiz çünkü.
Evet, kaplumbağamız. Yan tarafta timsah var ama büyük ihtimal saatten dolayı kapalı. Kaplumbağanın gölgesinden görelim. <laughs>
Leopar. Götünü. Aa, bu ne? Bu ne?
Ne?
Fok balığı.
Aynen, fok fok fok.
Aa, içeride balık var ömrüm. Hepsi ölmüş.
Yemeleri için işte.
Ne? Ana, ana.
Hop, atladı yine geri. Kurt. Atalı kurt.
Ben bu kurtlar sofrasında.
Çıkamazsam ona yanarım.
Tam burada biri var, ses çıkarıyor.
Hiç bakma, gel. Aa, Başak mı bu?
Başak ne be?
Başak. Gel.
Aynen, kurtu diye çağırır.
Benim Johnny diye bir köpeğim vardı, ona benziyor. Tamam. Oraya geldiğimiz yer ömrüm.
Tamam, geldiğimiz yere gidelim, çıkak oradan işte.